Bu çocuk içeride yatıyorsa senin yüzünden yatıyor, tamam mı? Hala burada oturup böyle bekleyebiliyorsun değil mi?
Ben bir şey yapmadım. Uzak dur benden.
Ama adamların yaptılar. Kerem'i vurdular kızım ya. Kerem'i vurdular.
Onlar benim adamlarım değildi. Beni korumaya çalışıyorlardı.
Ya neyden koruyorlar seni?
Bana gelecekken Kerem'e gelen kurşunlar.
Söyle adamlarına bir dahaki sefere daha iyi yapsınlar işlerini.
Ya ben bir şey yapmadım ki, bana niye kızıyorsunuz?
Daha ne yapacaksın ya? Kardeşim senin yüzünden içeride yatıyor.
Böyle durumlarda daima bir suçlu aranır. O kurşun Hazal'a da gelebilirdi. Ve biz şu anda onun için burada bekliyor olabilirdik. O zaman ne yapacaktınız? Kerem önüne atlamadı diye onu mu suçlayacaktınız? Şimdi birbirinize ve bana destek olmak istiyorsanız burada kalın. Yok eğer kavga edecekseniz lütfen dışarıya gidin. Hiç sizlerle uğraşacak gücüm yok. Lütfen.
Kızım. İyi misin kızım?
Sizin kızınız iyi efendim. İyi olmayan benim kardeşim.
Geçmiş olsun efendim. Çok üzgünüm. Yapabileceğim bir şey varsa lütfen söyleyin. Elimden geleni yaparım. Ee, efendim, izniniz olursa hastaneyi ve kardeşinizin odasını koruma altına almak istiyorum.
Niye efendim anlayamadım.
Efendim, hasımlarımız tekrar gelebilir.
İnsanları silahlar değil sevgi korur. Eğer biraz sevginiz varsa onu kızınıza verin. Bu güzel kızı böyle şeylerden uzak tutun. Bizim korunmaya ihtiyacımız yok. Tanrı bizi koruyor çok şükür.
Kızım gidelim.
Ben gelmiyorum baba. Siz gidin.
Hadi.
Hadi çocuklar siz de evlerinize gidin artık, çok yoruldunuz burada.